Senin için değil, oğlun için endişeliyim. Seni nasıl yıkacağımı görecek.
Çekiliyorum.
Kafkas, bir konuşsaydık önce.
Fırat.
Doğru duydunuz. Bu maça çıkmayacağım.
Nasıl yani? Fırat maçtan çekildi mi yani şimdi? Bu kadar mı?
Doğrusunu yaptı bu sefer. Nihayet.
Ne dedi? Oğlum duyamadım milletin konuşmasında. Çekildi mi dedi?
Oğlum çekildim dedi lan, çıkmayacağım diyor.
Ya oğlum saçmalama lan. Ya Fırat abi hayatta çekilmez. Oğlum bak bu işin içinde kesin başka iş var. Bak çok net söylüyorum.
Sağlığınızla ilgili bir probleminiz var. O yüzden mi çekiliyorsunuz acaba?
Sağlıkla alakalı en küçük bir sorunumuz yok kardeşim.
Peki o zaman Fırat Bey açıklar mısınız? Ne için çekiliyorsunuz? Oğlum için. Konuşacağız. Hadi Güneş yürü oğlum. Yürü gidiyoruz.
Fırat.
Bunu bana yapmayacaktın Suna. Yürü oğlum.
Ne bu? Kamera şakası mı? Kaçıp gidiyor musunuz?
Kardeşim açıklamamızı yapacağız. Korktuğumuz yok. Buradayız işte. Hiçbir yere kaçtığımız yok. Zamanı geldiği zaman açıklamamızı yapacağız.
Bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Defolun gidin korkak herifler.
Kimden korkacağız babacığım? Karşınızdayız şu an.
Korkuyor. Aynen böyle yazın. Korkuyor. Korkup kaçıyor. Benim boksörüme karşı bir şansı olmadığını biliyordu. Çok iyi biliyordu.
Lan elini aşağı indir bak. Benim asabımı bozma.
Gel. Ne yapar dersene. Geri çekil.
Zafer, kriz yönetmemiz lazım şu an. Ne yapıyorsun?
Lan açıklama. Bak elini aşağı indir.
Sen karışma.
Lan ne?
Zafer, Zafer, Zafer hadi gel.
Oğlum bak.
Gel, yürü. Zafer, hadi.
Ne biçim menajersin sen? Bir boksörüne sahip çıkamıyorsun, boksörüne sahip çıkamıyorsun. Adamlara ne diyeceğim şimdi? Kafkas'ı tanımıyor musun? Gelip kendin konuşsaydın o zaman. Başınız büyük belada Zafer. Şimdiden söyleyeyim, başınız büyük belada.
Tamam beyler, sakin olur musunuz? Herkes sizi çekiyor. Ofiste konuşursunuz hadi.
Oğlum var ya bak seni var ya burada bak.
Zafer hadi.
El, o eli aşağı indir. Eli aşağı indir.
Oğlu içinmiş. İnanabiliyor musunuz? Bizi çağırana kadar aklı neredeymiş? Sorsanıza.